Yeni bölümde Berrak Zeynep'i evden uzaklaştırmak için kızları Hayal ve İlkim'i kullanarak sinsi bir plan devreye sokacak. Ancak Serhat çocuklarının bu sözleri zorla söylediğini anlayacak ve Berrak'ın manipülasyonunu çözecek. Bu durum Serhat ile Berrak arasında yeni bir çatışma yaratacak ve Serhat Zeynep'in evde kalmasını net bir şekilde isteyecek. Öte yandan Zeynep ile Ebru arasında Cihan yüzünden büyük bir gerilim doğacak ve ilişkiler daha da karmaşık hale gelecek. Dizide duygusal çatışma artarken final iddiaları ise asılsız, hikaye daha da büyüyerek devam edecek.